Alo bacanak, selamünaleyküm, ne yapıyorsun lan? Oğlum senin yüzündekine maske mi takıyorsun sen hala? Puh, Allah senin belanı ver. Geri zekalısın oğlum sen. Bak bana, koluma takıyorum. Neden? Ani bir baskın olursa göstermek için. Kafe sahibi de zaten bizim aşı karşıtı arkadaşlardan. Birbirimizi de bir şey diyeceğim. Sen Allah bilir aşı da olmuşsundur. Oldun değil mi? Puh, tam bir malın önde gidenisin lan sen. Oğlum bak, bunların hepsi bir oyun. Yeni dünya düzeni, yeni sistem. Oğlum bak, Amerika, İsrail, Elon Musk, Bill Gates. Bunların kurduğu bir sistem bu, düzen, bir çark bu. Sen o çarkın içinde bir piyon, pis piyon sen, pis. <coughs> Alo bacanak. Oğlum ben korona oldum lan. Aşı olun bak oğlum bak. Herkese çevrene duyur bak. Herkes aşı olsun bak. Evin içinde bile maske takıyorum ben. <coughs> Neyse kapattım, aşı olun, aşı olun mutlaka. <coughs> Alo bacanak, ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Hemen iyileştim ya. Oğlum bak, korona öyle ciddiye alınacak bir şey değil. Normal sıradan nezle grip gibi bir şey. Bak en başından beri diyorum ben size. Korona diye bir şey yok. Abartıyorlar bunu. Hepsi yalan dolan bunun düzen lan.